Herkese merhaba, ben Beril ve bugün bomba bir gün arkadaşlar. Saat şu an sabahın altı yirmisi ve ben yeni kalktım. Bugün okul var ama aynı zamanda o kadar eğlenceli bir gün ki okulda size anlatamam. Çünkü bugün kulüp şenlikleri var ve umarım size onları çekebilirim. Ee, onun dışında da bugün Naz'ın doğum gününü kutlayacağız ve bu yüzden çok heyecanlıyım. Ee, hediyesi falan her şeyi hazır. Gideceğiz işte, e, ondan gizli bir plan yaptık. Ee, Elisa ile Ecrin pastayı alacaklar. Ee, Ece ile ben de Naz'ı oyalayacağız falan gibisinden küçük bir plan böyle ve e, umarım mutlu olur, mutlu olacağını düşünüyorum. Kulüp şenlikleri nasıl oluyor? İlk önce ondan birazcık bilgi vereyim. Çünkü e, bizim okulda yapılan bir şey bu. dokuzuncu sınıflar yeni geldiği için kulüpleri tanımıyorlar ve bu sene yeni açılan kulüpler var. Gastronomi kulübü açıldı, astronomi açıldı, tarih açıldı mı bilmiyorum ama işte öyle yeni kulüpler olduğu için insanlar kulüpler hakkında bilgisi yok. O yüzden kulüp seçerken yardımcı olmak istiyoruz. Bu yüzden de böyle şenlik gibi bir şey düzenleyeceğiz. Her kulübün kendine ait standı olacak. O standlarda insanları kulübe çekmek için bazı şeyler olacak. Mesela ben medya kulübündeyim ve medya kulübünün standında görevliyim bugün. Biz böyle fotoğraf çekilirken çerçeveler oluyor ya, mesela onlardan yapacağız. Yaptık diye düşünüyorum. Ben mesela istek kutusu yaptım. Birazdan gösteririm. Ee, onun içinde medya kulübünden ne istediklerini insanlara atacaklar yazıp falan. Zaten dediğim gibi çekebiliyorsam çekerim ama kendi telefonumu alabilir miyim o konuda biraz kararsızım. O zaman ben şimdi giyineyim. Şimdi aşağı ineceğiz çünkü kahvaltı yapmam lazım ve saatim geldi. Onun dışında size sanırım şu anda göstereceğim bir şey yok. Daha sonra olursa zaten gösteririm vesaire.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can.
Şimdi ben kahvaltımı yaptım, dişlerimi fırçaladım, saçlarımı toplayacağım. Ee, şu iki tutam kalacaklar arkasını yine şöyle bir topuz mu yapsam diye düşündüm. Ya da böyle bir şey değil de at kuyruğu yapayım. Onu dalayıp topuz yaparım ya da at kuyruğu kalır. Bilmiyorum, şu an kafamda hiçbir şekilde bir taslak yok. Sadece yani toplayacağım, onu biliyorum. Ee, o yüzden şu önden, şöyle küçük lastik tokalarla önden şunları alıp bozmayacak şekilde kıvırcıklarını bir tane şöyle geçiriyorum. Aynen. Ya da ben toplayıp mı gelsem? Bence öyle yapalım. Çünkü çok kötü duruyor zaten.
A few moments later.
Yaptım ben saçımı ama emin değilim. Çünkü arkasını tam olarak göremedim. Ama annem güzel dedi. <laughs> Yani önden böyle, arkası şöyle duruyor.
Güzel mi? Siz söyleyin. Topuz yaptım çünkü şey bırakınca, at kuyruğu şeklinde bırakınca saç kısa olduğu için kötü duruyor. Tamamız bence şu an. Her şey tamam. Öyle düşünüyorum. Ee, başka yapacağım zaten hiçbir şey kalmadı. Sadece okula gideceğim. Sonra ders var. Ondan sonra şenlikler var. Şurada da Lili.
Oh. My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they
Bu arada Ece bizim karşı kulüpten. Bugün Ece ile rakibiz. Tiyatro kulübünden. Kanka küpelerim oldu değil mi?
Evet, olmuş.
Buna bir şey demezler değil mi? Hı hı.
Sen neye hazırlandın?
can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. We are goofy.
Okula gidiyoruz. Um, bir beş dakikalık falan yolumuz var. Gittiğimizde size hemen kutuyu gösterip sonra telefonumu teslim edeceğim. Ve muhtemelen saat on ikiye kadar falan da alamayacağım telefonu. Yapacak bir şey yok artık.
Bu çok belli olmuyor bu arada.
Evet. Günaydın. Merhaba. Kanka, umarım.
Gossip Box mı yapacaksınız?
Merhaba arkadaşlar. Doğum günü kızı. Kanka çok iyi. Naz bunları tiyatro kulübü için yapmış.
In the jacuzzi. We'll go upstairs.
Brat defterim ve ben. Oturdum. Birazdan ders başlayacak. Ee, öğle arasında umarım telefonu alan kişi ben olurum bizim kulüpten. Ve size çekebilirim. Çekemezsem dediğim gibi fotoğraflardan veya Elisa'nın telefonu sanırım onda olacak. Oradan çekerim bir şekilde yani halledeceğiz onu. Oturuyorum. Ders başlayacak. Öptüm. Görüşürüz.
Three hours later.
With our best moves, we get groovy. Oh. My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us.
Dersten çıktık. Kulüp şeyini anlatacağım. Bu arada çok güzel geçti. Ay tükürük tuttu.
Ama ben çok geriliyorum böyle şeylerde.
Bir yerden sonra alışıyorsun bu arada.
Alışıyorsun.
Ağzının içine falan sokuyor böyle kamerayı bir yerden.
Bu arada tam berillik hareket kanka, yapabilir.
Ama daha tam ayarlanmadım.
Süpersin. Olsun.
Bir üstümü falan düzelt.
Ben nasılım?
Müthiş.
Just let 'em think that.
Çok bağırdım, pardon. Buse Beril'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Budur.
Ben Elisa'dan çaldığım gömleği yine giydim çünkü benim doğum günümü kutlamaya gitmemize rağmen ben unuttum getirmeyi bir şey. O yüzden böyleyim.
Ben dümdüz siyah gibi sizin yanınızda benim kombin şaka mı?
Olsun. Yine güzelsin. <laughs>
Çok kötü.
Selam. Şimdi biz okuldan çıktık. Buse Beril bana emirler verdi. Dedi ki biz dedi Naz'ı oyalayacağız dedi. Bu, yarın Naz'ın doğum günü ama biz bugün kutluyoruz. Ben, biz dedi Naz'ı oyalayacağız dedi. Siz de dedi koşun e, pastaneden pastayı alın.
Bayağı koşuyoruz şu an yalnız.
<laughs> Pastayı alın, kafeye geçin.
Lan bu Google Maps'ten açmış bunu.
Ya bir sus bir sus. Ve bizim gelmemize yakın pastayı yakın dedi. O sırada da her anını bana videoya çek dedi. Ben de Buse Beril'imi kırmıyorum. Bu arada bugün kulüp tanıtımı vardı. Buse Beril Medya Kulübü'nü tanıttı.
Sen bize kaç kişi katıldı?
Elisa, ben, Ece ve Naz. Hepimizi tanıyorsunuz artık. Biz de e, Edebiyat Kitap Tiyatro Kulübü'nü tanıttık.
İstiyorum. Abi evde
Ay, şunu taşımak o kadar zor bir şey ki ve Elisa bizi buna yükledi sanırım yani.
içinde arkadaşlar normalde Elisa'nın bu getirdiği şeylerin e, yarısı bende şu an. Yani bu neredeyse boş.
Kanka diğer yarısı da bende işte.
Evet işte o yüzden boş dedim. Biz Ece ile bölüştük.
Ama zor yani böyle taşımak şeye.
Taşıması zor evet.
İzmir'e gidiyorum arkadaşlar. <laughs>
Ben go.
Evet, şu an bunlar pastalar. Büyük pasta kalmadığı için küçük alıyoruz. O yüzden iki tane alacağız.
Bence bir tane şundan alalım.
Bence bir tane o nougat olandan alalım. Bir tane de Antep alalım o zaman.
Olur, tamam.
Tamam, hadi.
Ee, biz şimdi kafeye gidiyoruz işte. Ee, kutlayacağımız doğum günü kutlayacağımız kafeye. Gittiğimizde ben size tekrar açarım.
Neyse, biz şimdi pastayı aldık. Bahsettiğim gibi orta boy pasta kalmadığı için en küçüklerden kalmıştı. O yüzden biz de beş kişiyiz. iki tane küçük pasta aldık o yüzden. Şimdi de onlar da okuldan çıkmış. Naz'ı yeni oyalamışlar. Okuldan çıkmışlar. Ee, gideceğimiz kafeye doğru yürüyorlarmış.
I'm rich and fucking legit.
Günün üçüncü kombini.
Benim bir buçuğuncu çünkü Elisa'nın gömleği, altıma normal okula gideyim pantolon, <laughs> ayakkabılarım.
Üçüncü.
Bu arada Buse Beril e, fanlara sahip, bunu biliyor muydunuz? Ya zaten izleyen sizsiniz, fanlara sahip olduğunu biliyorsunuzdur. Ama e, gerçekten fan sayısında çok büyük bir artış var.
Çıkıyor muyum bu arada ben?
Hepinizden çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu gösterdiğiniz ilgiden dolayı, evet.
Ben görünüyor muyum?
Hepinizden çok teşekkür ederim.
Evet, <laughs> bu gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok mutluyuz.
Hepinizden.
Buse Beril adına da konuşuyorum. Böyle devam edin.
Evet, şimdi kafeye geldik ve e, Buse'ler de yoldaymış. O yüzden ben e, pastaları açacağım ve Buse yaklaştık yazınca pastaları yakacağım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Biz mumları neyle yakacağız kanka? Evet, pastalar bu şekilde hazır. Şimdi Elisa çakmak almaya gitti. Buse'ye yaklaştık yazınca da <laughs> bunları yakacağız. <clears throat> Evet böyle. Buse'ler gelince tekrar çekeceğim. Evet, pastalar bu şekilde. iki dakika varmış Buse'lerin gelmesine. Onları da şuradan çekeceğim.
Beraber üfleyelim.
Dilek, dilek tut. Ne?
Are crazy. When they drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy.
Pasta çekiyor.
We're living like we're in the eighties. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us.
Oğlum bugün Beril ve Aybüke.
My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They want
Buyurunuz efendim, hediyeniz.
Elim daha büyük.
Bu büyük boyu kanka.
Aç. Daha yeni favori demiştim bunu, biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
<laughs> İki yıldır favorilerimde.
Daha yeni favorilemiştim bunu, iki yıldır favorilerimde.
Hayır. Hep seviyoruz böyle kal. Asla ama asla ortamda Taylor mı yoksa Kanye mi diye konuşulmaz. Kavga çıkar. Kanka Kanye'nin müziği daha iyi. Bla bla bla. Kanka kapat şu Taylor ya.
Bla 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 sensin lan bla.
Naz.
Bla bla sensin lan.
Oturuyoruz hala bu arada.
like us. Na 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 na
Ben
Beyza
na na.
Dur okuyunca yaparım.
Cheating, I'm doing it worse. Uh, and I'm at the worse.
Alright.
Uh,
Alright, alright.
Yine ben ve yine valizim. Ya Elisa'nın valizi. Yoldayız. Tekrardan iyi ki doğdun canım.
Sağ ol aşkım. Oy, çekme.
Gel öpeyim bir de.
Oy aşkım. Çıktım kanka. Çıktı.
İyi. Gördüğünüz gibi yine çok yorgunum. Ama çok güzel geçti bugün ve hani cidden böyle düşündüğümden de çok güzel bir gündü. Zaten geçince konuşuruz sizinle de tekrardan. Ama üşüdüm ve yoruldum. Ben biraz dinleneyim.
Uh.
Ee, eve geldim ve ben bayağı bir dinlendim arkadaşlar. Bayağı bir dinlendim. Yani eve geldiğimde saat beş falandı ve şu an yedi sanırsam. iki saat falan dinlenmişimdir yani. O, o yüzden şu anlık daha iyiyim. Bu arada arkadaşlar ben bir Instagram hesabı açtım YouTube için. Ee, oraya da aslında her videonun başına ve sonunda ekliyorum hesabı ama bir şekilde takipçi sayısı olduğu yerde kalıyor ve yükselmiyor. Tekrardan söylüyorum. Ee, bir Instagram hesabı açtım. Adı It's Buse Beril. Şuraları bir yerlere zaten koyarım ismini. Bunu da böyle ufak söylemek istedim. Hani haberiniz olsun diye. Umarım eğlenmişsinizdir siz de. Çünkü ben çekerken çok eğlendim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de alta yorum bırakırsanız konuşuruz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.